Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Erkan Meriç videosuyla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'ten yine çok karizmatik bir görüntü geldi. Gördüğünüz gibi Erkan Meriç bugün de paylaşımlar yapmaya devam etmiş. Erkan Meriç tatiline devam etmekte ve tatil boyunca çok güzel, çok karizmatik, çok yakışıklı hallerini e, kendi Instagram sayfasından paylaşmıştır. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç her gün müthiş fotoğraflarını paylaşmakta devam etmektedir arkadaşlar. Herkes Erkan Meriç'i yine çok özledi ve tatilden dönmeyini istiyorlar. Evet arkadaşlar, tabii ki de Erkan Meriç tatilinden dönecek ve çok güzel bir şekilde artık ekranlara çıkacaktır. Herkes sabırsızlıkla bekliyor Erkan Meriç'i ve Erkan Meriç'ten yepyeni paylaşımlar gelmeye devam edecektir. Erkan Meriç e, tatili boyunca arkadaşlarıyla beraber olmuş ve arkadaşlarıyla muhteşem bir şekilde çok güzel vakit geçirmiştir. E, ve e, en çok ormanı seven, denizi seven e, Erkan Meriç e, çok güzel paylaşımlarıyla dikkat çekmiş. Tabii ki de e, sevdiği ormandan, e, sevdiği denizden, tekne tatilinden çok eğlenceli görüntülerini paylaşmış. E, eğlenceyi çok sever, e, arkadaşlığı çok sever Erkan Meriç. Her zaman e, mutlu olmuş ve mutlu olmaya layık bir insandır. Evet arkadaşlar, kalbi gibi e, kendisi de güzeldir e, ve her zaman da bakımlı olmuştur. Erkan Meriç'ten yepyeni paylaşımlarımı gözleyin arkadaşlar.